Selamlar arkadaşlar. Bolu Gölcük'teyiz. Buraya ziyarete geldik. Gölcük'ü dolaşalım diye. Ankara'dan geldik. Sabah çıktık yola. Bugün pazar günü. Video için geldik biraz da. Zaten e, Bolu benim üniversite okuduğum yer. O yüzden biliyorum birçok yerini. Yine de hem bir sonbahar ziyareti hem de Bolu'nun bu güzel manzaralarını, sonbahar manzaralarını size gösterelim diye geldik. Ama gördüğünüz gibi göremiyoruz. <laughs> Arkadaşlar en son Zonguldak'a gittik. E, Zonguldak'a gezelim diye. Fakat Zonguldak'ın her yeri tadilattan dolayı kapalıydı. Zonguldak'ı gezemedik. Bolu'ya gelelim dedik. Gölcük'ü gösterelim size. Sonbaharı gösterelim. Yine göremiyoruz. Bizim bu YouTube macerası ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Sürekli bir engel çıkıyor. Bir şey var bize karşı ama aşk azimle çabalayan mutlaka başarır. Çaba sayesinde, sizin de destekleriniz sayesinde bu engelleri aşıp o hayallerimizdeki seviyelere geleceğiz. Tabii sizin o beğenileriniz, takipleriniz bizim için çok önemli. Yorumlarınız çok önemli. Bunları da ihmal etmeyelim. Bu güzel Gölcük manzarasıyla sizi baş başa bırakıyorum. Buyurun. Harita komple silindi arkadaşlar. Göz gözü görmüyor. Yani çok nemli. Bir, bir söz var. Diyor ki kurt puslu havayı sever diye. Ee, şu ileride bir yer var. Hani bu ana, ana yolun takip ettiği yol. Aynı böyle sisli bir gündü. Böyle yolun kenarından kurt görmüştüm. Yani böyle havalar güzel. Şimdi tamam, YouTube videosu için üzülüyorum. Bu bir tarafta cepte ama diğer taraftan ya arkadaşlar iki yüz kilometre yol geliyorsunuz ya. Bir manzara görelim diye. Yani pazar günü ben evde oturup bilgisayar oyunu da oynayabilirdim. Yani sonuçta bir pazarımız var. Biliyorsunuz hafta içi zaten yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ben bu e, arta kalan vakitte ne kadar vakit bulabilirsem YouTube için zaman ayırmaya çalışıyorum. E onda da geliyorsunuz manzaraya bak. E şimdi kime sitem edeyim ben? <laughs> Bilmiyorum. Sitem etmeyelim. Yine güzel, keyifli hava ama lütfen beğenmeyi unutmayın ya. Bu sekizinci söyleyişim, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar çok zor değil, tamam.
O son videoyu tam geçen sene bugün arkadaşlar yine Gölcük videosu yüklemiştik. Tam bir sene geçmiş üstünden. Ya araya farklı işler geldi benim. Özel işlerimiz girdi biraz. Evlilik gibi falan. O süreç biraz yoğundu. O yüzden çok video atamamıştık. Yani tam bir sene geçmiş üstünden. Tam o sonunda bitirişi burada. O videoda eklerim tam yukarıya. İzlersiniz tekrardan. Çünkü bu video biraz böyle <laughs> sis. Sonbaharın geçişine bakın arkadaşlar. Budur ya. Sanat. Şu geçiş, renk, cümbüş. Ben çiçekçiyim. İnsanlara sevgi tılsımını yansıtıyorum. Evet diyorum. Doğmamış güneş. <laughs> Ya insanın eğlenceleri hep doğaya göre şekilleniyor arkadaşlar. Mesela siz Ege bölgesinde olsanız ona göre eğlenceniz şekillenir. Karadeniz'de olsanız eğlence anlayışınız ona göre şekillenir. Bu Karadeniz'de böyle doğaya uygun eğlenceler çıkıyor. Buyurun. Bak bir kütük bulmuşlar arkadaşlar. Zincirle onu salıncak haline getirmişler. Bak şu an yedi sekiz kişi çok rahat, keyifle eğleniyor.
Allah'ım tombik tombik itiyorlar bizi. Bekle ben de. Bekle bekle.
Ay, annemler de zıpladı bak. Ben de Ya ben denemiştim de yıllar önce.
Bak üç, iki, bir. Hayır. Hayır, bu aynı şey.
Burada şöyle bir veda çekimi yapayım arkadaşlar. Vallahi çünkü gezimizi bitirdik. Manzara bu.